Türkiye hem içeriden hem dışarıdan bu kadar yıkıma, bu kadar zarara nasıl uğratılır? Yangınlar sabotaj mı değil mi? İçişleri Bakanlığı'nın açıklaması vardı. İşte sabotaj değil dediler. Efendim bize ekonomiye dışarıdan saldırıyorlar. Ya saldırırlar da destek de verirler. Hem 655 milyar dolar son 18 yılda Türkiye'ye 655 milyar dolar yabancı sermaye gelmiş. Doğrudan yatırımdı, borçtu, portföy yatırımıydı, şuydu buydu. 655 milyar dolar gelmiş yabancıdan. Siz yabancı olun, bana 650 milyar dolar vermişsiniz. Ben de diyorum ki yabancılar saldırıyor. Afiyet olsun yiyene. Hem yabancı saldırıyor diyoruz, hem de içeride önlem almayacaksın. Ya senin görevin önlem almak. Yani yönetimin görevi. Türkiye'de şöyle bir sorun var. Sorumsuz Cumhurbaşkanlığı makamı vardı. Parlamenter sistemde sorumlu başbakanlık vardı. Sorumlu başbakanlığı kaldırdık, sorumsuz yönetimi getirdik, yerleştirdik. Şu anda dikkat edin. Yangınların şuyun buyun içeride önlemiyle ilgili sorumluluk üstlenen kim var? Bakanlar orada da nihai sorumluluk. Türk Hava Kurumu'nun uçakları nerede? Her taraf şu, onu konuşuyor. Sen ihale açmışsın. Elinde 5000 litrelik 4900 litrelik Türk Hava Kurumu uçakları var. İhaleni 5000 litre koymuşsun. 100 litreyle Türk Hava Kurumu'nun uçaklarını atmışsın hangara. Pilotlarını atmışsın işten. Asimile etmişsin orayı, dağıtmışsın. Ondan sonra ülke yanıyor. Türkiye yönetilmiyor. Bir işten değil. Doğal felaketlerden alın, insani felaketlere alın, kurumsal felaketlere getirin. Türkiye yönetilmiyor. Atamalara bakın. Her yeni atama bir öncekinin bir alt level'ı. Liyakat bitti, itaat geldi. Yani itaatte kalite arayamazsınız. İtaatte biat ararsınız. İşte gelecek, ne dersem yapacak, ne dersem yapacak. Hatta şöyle. Efendim eskiden 10 söylediğimizin 8'ini 9'unu yapıp bir ikisine itiraz edenler vardı. Ya bu can sıktı yani, nedir ya, bir iki tanesine itiraz edeceksin. Benim 10 söylediğimin 10'unu da yapana ihtiyacım var. Sonra o da yetmedi. Şu anda itaatte istenen şu. Ben 10 söylüyorsam siz 11, 12 yapmak, yani benim söylemediğim şeyleri de yapmak durumundasınız. Yani ben ne düşünebilirim? Neyse, ekonomiyi eleştirdi. Ya alacaksın gözaltına hemen. Vatandaş sokak röportajında ekonomiyi eleştirmiş. Nasıl eleştirirsin? Ya hemen gözaltına al. Korkuyu sal. Devlette Sorumluluk kavramı oturması lazım ve şimdi her şeyin bir yere bağlı olduğu yerde devlet olmaz. Şu anda Türkiye'de devlet yok. Dolayısıyla sonuç ne oldu? Biz sorumlu başbakanlığı kaldırdık. Sorumsuz yönetim sistemini, eskiden Cumhurbaşkanlığı sorumsuzdu ya. <laughs> Şimdi aynen onu devam ettiriyoruz ama sorumlu başbakan yok. Sorumlu kimse kalmadı ortada. Şimdi Türkiye iktisadi olarak böyle şişmeler yaşar eder ama temel sistem liyakatsiz ve akıl tutulması diyelim. Bu sistem üzerine oturduğu için bundan sonra Türkiye'nin temel sorunu şu. Yapısal çöküş sorunu var Türkiye'nin. Ne yapıyorsun? 200 tane üniversite yaptın. Vasıfsız vasıfsız insanlar mezun oldukları zaman iş bulamayacakları kesin olan eğitimler veriyoruz beton üniversitelerinde. Ne oluyor? İçeriden birkaç tane üniversite parlak yukarıda. Aa, o yukarıda nasıl olabilir? AK Parti'nin temel politikası orta direk, orta sınıf politikası değil, taban direk, taban sınıf politikasıdır. Taban direk politikasında asgari ücretler artar ama ortalama ücretler düşürülür. Toplumu ortada, kalitede, AB grubunda değil, alt grupta birleştiren, YZ kuşağı dediğimiz genç kuşağın eğitimini yükseltmek değil, tam tersi onları eğitimli bir gösterirken bizim yapısal çöküşümüze oradan geliyor. Şeyin dışını parlatır, yapısal çöküş öyledir. Bazı binalar vardır. Binanın dışını mantolama yaparlar, süslerler. O binalar aslında dışı boyanırken içi çöken binalardır. Bir anda da birden bir şey depremde veya kendi halinde de bir anda da bir gecede çökebilir. Türkiye'nin yapısal çöküşü böyle bir çöküştür. Kalitesizliğe giden, kaliteyi aşağıya vasata çeken, yukarıdakini aşağıya çeken, aşağıdakini yukarıya iten değil, yukarıdakini aşağıya çeken. Vergi dilimlerine bakın. Enflasyon %150, vergi dilimlerindeki artış %100, %90. Özellikle biraz orta sınıf maaşı alıyorsan %80 falan. Bu ne demek? Az bir şey okudun, biraz asgari ücretin üzerinde maaş mı alıyorsun? Devlet hemen kafana biniyor, ver vergi de ver. Orta uzun vadede bu yönetim şekli ve bu yönetim kadrolarıyla iki şık. Bu yönetim şekli ve bu yönetim kadrolarıyla devam ederse Türkiye bundan sonra asla ve asla orta uzun vadede bir level, bir yapısal düzelme, yapısal iyileşme yaşayamaz. Yapısal çöküşe doğru sürekli gider. Arjantin gibi emsallerin %400 büyür. Türkiye'nin şu anda olduğu gibi Afrika ülkeleri %400 büyümüş. Yani şimdi ben böyle tek tek olaylar üzerine şeyi söyleyemem ama ülkenin liyakatsizliğinin varacağı noktayı, hani sürece bakıyorsunuz. Ya bu sürecin sonucunun ne olacağını tahmin edersiniz. Şimdi bu süreç nedir? Ya sistem, itaat üzerine kurulu sistemde bu normal. Ben hiç hayret etmiyorum, hiç şey yapmıyorum. Yani Giresun'da, Rize'de doğal felaketler üzerine çay paketi vatandaş kapışıyorsa burada helikopterle müdahale etmiş, etmemiş, ne yapalım? Onu da öyle unuturuz, geçer gider. Bunu söylersiniz. Yani vatandaşlar evlerine giderken, şehir içinde evlerine giderken hazine garantili müteahhite para ödüyor. Zaten sofrada yediğimiz yemeklerde de hazine garantili müteahhitlere para ödüyoruz.
İstanbul'dan, İzmir'den İstanbul'a bir kamyon yükü getirin veya Kuzey Marmara Otoyolu'ndan bir kamyon gıda ürünü getirin. Kamyon başına maliyet ne kadar artıyor? Ne yapıyorsunuz? Toplam maliyete yansıyor. Oradan perakende fiyatına, oradan da üzerine yeni kar marjı koyup oradan soframıza geliyor. Biz sofraya oturduğumuz zaman 10 lokma kendimiz yiyorsak bir lokma da hazine garantili müteahhide ödüyoruz. İşte şimdi şöyle bir cümleyle söyleyeyim. 80'lerde Özal tekstil sektörü konfeksiyonu geliştirirken fason üretim falan yapılıyordu. Şey demişti. Ya önce fason yaparız, sonra marka yaparız, sonra da makinasını yaparız. Türkiye hala fasonda kaldı. Niye fasonda kaldı? Sistem yönetim, tekstil konfeksiyonu markalaştırma yönünde bir baskı, bir teşvik, hem baskı hem teşvik uygulamadı. Ve ekonomiyi verimsiz, Türkiye'nin şu anda verimsiz bir ekonomisi var. Bakın ülkeleri yüksek faiz batırmaz. Ülkeleri yapısal çöküş olarak söylüyorum. Yüksek faiz sizde kriz çıkartır. Hatırlayın 2001'i %3500, %4000 faizler vardı. Türkiye battı mı? Batmadı. Bir yılda çıktı krizden. Ülkeleri düşük faiz batırır. Verimsizlik batırır. Şu anda Türkiye'de verimsiz bir ekonomi var. Yani öyle fabrika gibi görüntüler var ki verimsiz zararda göçmenlerin ucuz işçiliğiyle o zararlarını sürdürüyorlar, yüzdürüyorlar. Aslında bunların miadı dolmuş, süreçleri dolmuş. Ya kendilerini yenileyip yeni bir üretim verimliliğe geçmeleri gerekiyor. Niye geçmiyorlar? Ucuz göçmen politikası var. Ucuz işçilerle asgari ücretin yarısı, yarısından da daha az bir ücretle göçmen çalıştırıyorlar. Sistem şunu demek zorundayız. Kardeşim ben asgari ücrette bile 3-5 ay insan çalıştırırsın. Devamında ücreti artırmak durumunda kalırsın. Ucuz işçilik ve verimsizliğin, girişimcinin verimsizliğini beslemek zorunda değiliz. Türkiye'de şu anda kamu bankaları üzerinden de aynı sistem sürdürüyor. AK Parti'nin yaptığı şu anda ekonomiyi sürdürmede iki temel politikası var. Göçmenlerle ucuz işçilik, kamu bankalarıyla ucuz kredi. Zararda olan sistem yıkılmasın diye biz hani bir binanın altı sürekli gidiyor ama sürekli üstte makyaj yapıyoruz. Bu iki makyajdan birisi göçmen işçiler, göçmenler, bir diğeri de kamu bankalarından verilen krediler. Şimdi medya kuruluşu satın alması vardı. O kredi ödenecek mi? Ödenmeyecek belli. Ödenmeyecek, ödenemeyecek. Ödense de başka bir şekilde ödenecek. Evet, bütün işler böyle sürdürülüyor, böyle yüzdürülmeye çalışıyor. Yani sistem sürekli aşağısı kayıyor, üstte de bir makyaj yapılıyor. Ama ne zaman o makyaj akacak, ne zaman çökecek şey? Bildiğimiz şu.
İş yani sağlam temel atarsınız, üzerine bir binayı yavaş yavaş yaparsınız. Hayır, biz temeli boşalttıkça binanın üstünü makyajlıyoruz. Bu sürmeyecek. Ne zaman çatırtılar, yıkıntılar? Şu anda da var. Yani uçak yok. Yangına müdahale edemiyorsun. Devlet yönetilmiyor.
Türkiye'nin yönetilmediğini gösteren bir tabloyla karşı karşıyayız. Yani aşı da çıkıyor, gara da çıkıyor, orman yangını da çıkıyor. Yarın başka bir yerde çıkacak. Sürekli bir siyah kuğu karşımıza çıkacak. Eğer yönetilmiyorsanız işte Cumhurbaşkanlığı sistemiyle çok hızlı karar alınacak denilirken Rize'de geçen hafta ya sizden rica ediyorum dereye ev yapmayın deniliyorsa, devlet buna önlem alamıyorsa demek ki işte imar affının sorumluluğunu kim verdi? Ki veya şu tırnak içerisinde soralım. Şu anda Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde gara olsun, aşı olsun, orman yangınları olsun sorumluluk üstlenen kim? Ben şöyle bir cümle kullanıyorum. Türkiye başkanlık sistemine geçerken bunun öncesinde Cumhurbaşkanlığı sorumsuzdu. Sorumluluk ise başbakanlıktaydı. Sorumlu başbakanlığı kaldırdık, sorumsuz Cumhurbaşkanlığıyla devam ediyoruz. Oysa bunu sıkça tekrarlarım. Ben devlette bağımsızlık kavramı çok vurgulanır. Alın size Konya örneği. Görevini yapmayan yargı, görevini yapmayan emniyet. 7 vatandaş gitti. Eğer kurumlar çalışsaydı ve görevini yapsaydı o 7 vatandaşımız gidecek miydi? Gitmeyecekti. Çünkü geçmişten beri gelen bir şey var. Süreç var. Her şey belli. İşte barolar var, açıklamalar var, şeyler var. Veya işte bir küçük örnek vereyim. İşte Ünye'de bir hanımefendi ekonomiyi eleştirdi. 8 polis gitti, ters kelepçeyle gözaltına aldı. Nasıl alıyorsun? Sorumlu devlet oturması lazım. Bugün Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde en üstten başlayarak kim sorumluluk üstleniyor? Kim Gara'nın sorumluluğunu üstlendi? Kim aşının sorumluluğunu üstlendi? Kim orman yangınlarının sorumluluğunu üstlenecek? Üstlenecek kimse olacak mı? Dikkat ederseniz Türkiye'nin bu cam pazarı ihaleleri dahil, diğer ihaleleri söylemiyorum, cam pazarı ihaleleri dahil hangi ülkelerle şekilleniyor? Rusya, Çin, Katar. Neden bu tür ihalelerde bir ileri demokrasi ve şeffaflığın had safhada olduğu başka ülkeler söz konusu olamıyor? Burada başka bir şey var. Dikkat ederseniz bu ülkelerin ortak özelliği, mesela Katar. 450 milyon dolarlık bir uçak vardı, biliyor musunuz? Uçak geldi ama uçağı biz satın mı aldık? Katar bize hediye mi etti? Hediye ettiyse neyin karşılığı hediye etti?